Medeniyetin beşiği olan Orta Doğu, büyük krallar, peygamberler ve filozoflarla dolu hikayelerle zengindir. Kiros'tan Musa'ya, İbn Haldun'a kadar uluslarımız dünyaya en büyük vizyonerlerinden bazılarını sunmuştur. Enver Sedat, Kral Hüseyin, Menachem Begin, Kral Faysal ve benim babam da dahil olmak üzere liderler halkımız için barış arayışını üstlendiler. Ama kırk beş yıldır çok sayımız korku içinde yaşamaya zorlandı. Bir sonraki terörist saldırısından korku, savaş korkusu, ekonomik istikrarsızlık korkusu, nükleer şantaj korkusu. Bu kırk beş yıl önce ülkemin sadece halkımı zincirlerde tutmayı değil, devrimini sizin ülkelerinize ve halklarınıza ihraç etmeyi amaçlayan radikal bir rejim tarafından rehin alındığı içindir. Tahran'daki rejim, yüz binlerce masumun, İranlıların, Arapların ve İsraillilerin, Hristiyanların, Müslümanların ve Yahudilerin ölümünden sorumludur. yedi Ekim saldırısını kolaylaştırmıştır. Suriye, Irak, Lübnan ve Yemen'deki mezhepsel çatışmaları körükledi. Haşimi Krallığı'nı devirmeye ve iki kutsal caminin koruyucularını meşrulaştırmamaya çalışıyor. Filistinlileri insan kalkanı olarak kullanıyor. Ve şimdi medeniyetimizin beşiğini bölgesel savaşın eşiğine getirdi. Ve bugün size bir mesajla geliyorum. Bu İran halkının savaşı değil. Bu Ali Hamaney ve onun rejiminin savaşı. Tahran'daki zalim savaş kışkırtıcılığını İran milliyetçiliği olarak sunuyor. Ama o ulusumuzu temsil etmiyor. Rejiminizin sizinle, komşularımızla işlediği suçlar İranlılara ve değerlerimize bir hakarettir. Biz İranlılar için ulusumuza duyduğumuz gurur ve ülkemize olan sevgimiz, nefret, düşmanlık veya şovenizm pahasına değildir. Yurttaşlarım, İran'ın zenginliğinin savaşları körüklemek, istikrarsızlığı beslemek veya terörizmi finanse etmek için harcanmasını istemediklerini defalarca göstermiştir. İranlılar senin düşmanın değildir. Ortak düşmanımız hangi milletten olursa olsun veya hangi inancı benimserse benimsesin. Bölgelerimizdeki barış arayan herkesin düşmanı olan İslam Cumhuriyeti'dir.
Bu yüzden size diyorum, Orta Doğu'daki dostlarımız, bölgemiz çok daha iyisini hak ediyor. Ama başarılı olmak için öncelikle bizi neredeyse yarım yüzyıldır rehin tutan bu rejimin gitmesi gerekiyor. Orta Doğu, kargaşa ve çalkantılarla fazlasıyla tanıdık. Bu yüzden değişimin kaos getireceğinden korkabileceğinizi biliyorum. Ama korkmayın. Bu rejimin çöküşünün ardından bir güç boşluğuna izin vermeyeceğiz. Yurt içinde ve yurt dışında ulusumuza hizmet etmeye ve bölgemizle barış yapmaya hazır vatansever İranlılardan oluşan geniş bir koalisyon bulunmaktadır. Yurttaşlarıma görevimi yerine getireceğimi söyledim. Barışçıl bir demokrasiye geçişi denetlemek ve İran'ın uluslar topluluğuna dönüşü için onların çağrısında öne çıkacağım. Barış ne bir tarih kalıntısı ne de uzak bir hayaldir. Bu, kendimize ve çocuklarımıza borçlu olduğumuz bir sözdür. Ve birlikte bunu bir gerçek haline getirebiliriz.